Bu fotoğraf bize sadece iki kadını değil, adeta bir aynayı gösteriyor. Hepimizin hayatında tekerlekli sandalye anları vardır. Pes ettiğimiz, vazgeçtiğimiz anlar. Ama içimizde aynı zamanda neşeli pedalı seçme, mücadele etme gücü de var. Hangisini beslersek o tarafımız güçlenir. Dünya Sağlık Örgütü hareketsizliği küresel bir sağlık sorunu olarak tanımlıyor. Araştırmalar yetersiz fiziksel aktivitenin kalp damar hastalıkları, obezite, diyabet ve bazı kanser türleri için önemli risk faktörü olduğunu gösteriyor. Bisiklete binmek gibi düşük etkili egzersizler ise sağlığımıza sayısız fayda sağlıyor. Eklemlere fazla yük bindirmeden kalp dolaşım sistemini güçlendiriyor, kilo kontrolüne yardımcı oluyor. Açık havada yapılan bu aktivite aynı zamanda ruh sağlığına da iyi geliyor. Stresi azaltıyor, mutluluk hormonu salgılatıyor. Hareketsiz yaşam tarzı uzun vadede hareket kabiliyetimizi ciddi şekilde kısıtlayabilir. Kas ve eklem sorunları ileri yaşlarda bağımsızlığımızı zedeleyebilir. Bugünkü hareketsizlik alışkanlığı yarının zorunlu hareket kısıtlılığına dönüşebilir. Hareketsizlik kısa vadede kolay görünse de uzun vadede bizi çaresizliğe iter. Hareket ise başta çaba gerektirir ama karşılığında güç, sağlık, özgürlük ve yaşam enerjisi verir. Bilimsel verilere göre haftada 150 dakika bisiklete binenlerde kalp damar hastalıkları riski %30 %40 azalıyor. Düzenli egzersiz ileri yaşlarda düşme ve eklem sorunlarını önemli ölçüde azaltıyor. Fiziksel hareketsizlik ise dünyada yılda 5 milyondan fazla erken ölüme neden oluyor. Ben haftada 3 gün bisiklete biniyor, her seferinde 30 ila 40 kilometre yol yapıyorum. Kendimi daha zinde hissediyorum. Pedal çevirmek sadece bacakları değil, kalbi ve zihni de özgürleştiriyor. Hayat bize soruyor, pedal mı çevireceksin yoksa sandalyede mi oturacaksın? Ben cevabımı verdim. Ya siz? Gelin, bize katılın. İster yeni başlayın, ister tecrübeli olun, kapımız herkese açık. Neşeli Pedal Tekirdağ Bisiklet Grubu. Yolların dostluğa, pedalların neşeye açıldığı adres. Necmettin Durmuş.
Neşeli pedal. Pedal çevir durma. Özgürlüğe doğru. Neşeli pedal bizim yolumuz sonsuzluk. Hey hey hey. Tekirdağ sokakları, dağlar, deniz, ova. Gerçek zenginlik burada pedallarda.